Gazla!
Uğruna her gün ölen biri için bir kere ölmek, sonuna yaklaşılmış güzel bir film gibi. Ben cenneti senle yaşamak istedim sevgilim. Son sözlerimde ellerimi senin tutmanı. Hayatımı verebilirdim sana. Her şeyden vazgeçip sana gelebilirdim. Sevip de kavuşamadığım çok kişi oldu benim. Geldi ve geçtiler sevgilim. Ama sen öyle bir yara açtın ki yüreğimde. Adı, adı, aşk, aşk, aşk. Ne zamandır senin ilacın, ne de başka tenler. Diyeceğim o ki sevgilim, sen girdiğinde hayatıma, misafiri değildin kalbimdeki evin. Hiç gitmeyecekmişsin gibi yanı başımdaydı yerin. Ben seni unutamayacağım ama aynısını senden bekleyemem. Unutursun elbet. Yoksa neden gidesin? Şu an benden uzaklaşırken gözlerin, şunu bil yeter sevgilim. Ben sadece bana bakıp gülen cennet yüzünü istedim. Artık direnemiyorum. Ruhum ve sen arasında geçen büyük savaşa. Kalbim çok şehit verdi, geri çekiliyorum. Topraklar senin olsun sevgilim. Ben mutluluğumu geri istiyorum. Ve yine susuyorum, vazgeçilmezim. Aşk bazen susmaktır zaten. İçindeki sessiz çığlıklara sığdırmaktır güzelliğini. Onu gördüğün zaman kalbinin yerinden çıkacakmış gibi çarpmasına inat, elini kaldırıp selam verebilmektir bence. Ve yine susuyorum sevgilim. Susuyorum, susuyorum, susuyorum. Bazen kaybetmek kötü değildir kazanmaktan. Çünkü ölüm de bir kaybetme biçimidir. Ama her yıpranmış ruh onu bir anne şefkati kadar huzurlu bulur. Ama her yıpranmış ruh onu bir anne şefkati kadar huzurlu bulur. Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım. Yedi cihan dolandım. Bana mısın demiyor.
Studio Make.